Herkese merhaba, Coinsate kripto para borsasına hoş geldiniz. 60 saniyede Solana nedir? Solana Coin ilk olarak 2017 yılına ait çalışmaların görüldüğü bir coin olarak bilinmektedir. Projenin başında Anatoly Yakovenko ve Greg Fitzgerald bulunmaktadır. 2020 yılının Mart ayında resmi olarak kullanıma açılmıştır. Merkezi ise İsviçre'nin Cenevre kenti olarak bilinmektedir. Peki Solana ne işe yarıyor? Solana blockchain'inin odak noktası işlemlerin hızını ve sayısını artırmaktır. Mütabakat mekanizması olarak hisse ispatını kullanan blockchain, tarih ispatı olarak adlandırılan bir yöntem ile de işlemlerin onaylanma süresini ciddi ölçüde hızlandırır. Mayıs 2022 itibariyle toplam arz 494 milyon 519 bin 162, dolaşımda olan arz ise 272 milyon 637 bin 428'dir. Solana Mayıs 2021 tarihi itibariyle tüm zamanların en yüksek seviyesi olan 260 dolara kadar yükselmiştir.